Sayın Belediye Başkanım, Vali Yardımcım, Belediye Başkan Yardımcılarımız, Belediye Meclis Üyelerimiz, birim müdürlerimiz, gazilerimiz ve çok kıymetli basın mensupları. Binevler Kavşağı'nda belediyemizin yapmış olduğu Ay Yıldız Anıtı'nın açılış törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet değerli misafirlerimiz, Ay Yıldız Anıtı'nın açılış töreninde değerli konuşmalarını yapmak üzere Çorum Belediye Başkanımız Doktor Halil İbrahim Aşgın'ı buraya davet ediyorum sizlerin alkışlarıyla. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok kıymetli valim, değerli protokolümüz, değerli gazilerimiz, değerli hemşehrilerim, hepinizi en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Tabii bugün bizim için çok özel bir gün, çok güzel bir gün. Demokrasi ve Milli Birlik Günü. Öncelikli olarak tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle, şükranla anarak sözlerime başlamak istiyorum. Tabii ebediyete irtihal eden tüm gazilerimi de aynı şekilde gazilerimizi de rahmetle, minnetle, şükranla anıyorum. Ve bugünümüz hayır olsun inşallah. Tabii bu anıtın özel bir anlamı var. Burada birçok motif var. Her birinin ayrı anlamları var. Özellikle lale figürünün içerisindeki semboller Selçuklu motifleri ve bizim büyük Türk devletlerinden bir tanesi olan içerideki motifler Selçuklu'yu bize hatırlatıyor. Selçuklu Devleti'ni hatırlatıyor. Yanlarındaki lale figürümüz, lale biliyorsunuz tek dal üzerinde tek bir çiçektir. Çok özel bir çiçektir. Bizim milli çiçeğimizdir ve lale Türk demektir ve Osmanlı demektir. Bu nedenle de lale figürümüz bizim yine büyük Türk devletlerimizden Osmanlı Devletimizi temsil ediyor. Üste baktığımız zaman canların feda olduğu ay ve yıldızı en güzel ihtişamıyla görüyoruz. O da şu an yeryüzünde bütün mazlumların umudu olan Yüce Türk Devleti'ni, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil ediyor. Aslında bu figürün çok özel, çok önemli anlamları var. Biz burada şunu demek istiyoruz. Biz kökleri mazide olan Geleceğe umutla bakan ve geçmişinden, değerlerinden gücünü alan, dininden, milli değerlerinden gücünü alan çok büyük bir milletiz. Selçuklu'yla aleme nizam verdik. Ortadaki figürler Selçuklu. Osmanlı'yla yeryüzünde adaleti hakim kıldık. Lale Osmanlı'yı temsil ediyor ve üzerindeki ay yıldızı da şu anda nerede zulüm varsa, nerede mazlum varsa mazlumun imdadına koşan Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve bu figür gerçekten bu anlatılarıyla, bu ifadeleriyle özellikle gençler için, gençlerimiz için çok anlamlı. Ben anıtımızın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Rabbim inşallah bu 15 Temmuz açılmasının da şöyle güzelliği var. Lale figürüne baktığınız zaman avucunun içerisinde adeta bayrağı elinde tutan bir milleti, milletimizi temsil ediyor. Zaten biraz önce de söylediğim lale Türk demektir ve Türk milletinin 15 Temmuz hain darbe girişiminde devletine ve değerlerine nasıl sahip çıktığını gösteren çok anlamlı bir eser. Ben emeği geçenlere huzurlarında kalbi şükranlarımızı, teşekkürlerimizi sunuyorum. Rabbim FETÖ örgütünü ve bütün örgütleri, bu aziz millete düşman olan, bu aziz millete hainlik peşinde koşan FETÖ'sü, PKK'sı, ne kadar farklı isimlerle ne kadar terör örgütü varsa Allah tamamının belasını versin. Çünkü bu millet aziz bir millet. Bu milletin ayakta kalması sadece bizim ülkemiz, bizim coğrafyamız için değil, yeryüzünde adaletin ayakta kalmasını ifade ediyor. Bu anlamda ben 15 Temmuz şehitlerimizi, Çanakkale şehitlerimizi, bütün şehitlerimizi tekrar rahmetle, minnetle anarak sözlerimi tamamlıyorum. Rabbim anıtımızı hayırlı uğurlu eylesin. Emeği geçen herkese de huzurlarınızda teşekkürlerimi ve şükranlarını sunuyorum.
Evet, Sayın Başkanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Anıtımızın açılışı gerçekleştirilecek. Kurdele kesimi için değerli protokolümüzü buraya davet ediyoruz efendim.
Önce vatan millet, sonra ana ve yar. Bu yolda savrulan birileri var, birileri var.
Evet, belediye meclis üyelerimizden de katılmak isteyenler olursa kurdele kesimine davetimizi yapalım.
Ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen, şehit ölmez diyen birileri Var, birileri var. Şehitler ölmez, ölmez,
Hayırlı olsun diyoruz. İnşallah Çorum çok güzel bir anıta kavuştu. Bundan sonra diğer anıtlarınızı bekliyoruz başkanım. Sağ olun.
Evet kıymetli misafirlerimiz, Ay Yıldız anıtımızın şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyoruz. Belediye başkanımıza, vali yardımcımıza, rektörümüze, değerli protokolümüze katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Binevler Kavşağı'na yapılan bu Ay Yıldız anıtının tekrardan şehrimize hayırlı olmasını diliyoruz. Sizlere de törenimize katılımlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyoruz.